Değerli izleyenlerim, merhabalar. Aydın'dan sevgiler, saygılar, selamlar değerli izleyenlerim. Ben Yüksel Duymaz. Değerli arkadaşlar, Aydın merkez mahallelerinde sizleri çok ekonomik bir uygun imarlı arsa tanıtıyorum. Değerli arkadaşlar, arsamız bu önü demir çitlerle çevrilmiş olan kare şeklinde bir arsamız değerli arkadaşlar. Evet, burası üç kat imarlı, bitişik nizam. Burası aynı zamanda değerli arkadaşlar cadde. Evet, cadde. İyi bir fırsat. Arsamızın fiyatı da uygun, kendisi de güzel. Buraya alan iyi prim olarak kazanabilir. Şu anda burası bir eski yerleşim alanı. Kesinlikle burası cadde arkadaşlar. Burası market olur, bir işletme olabilir. Bitişik nizam değerli izleyenlerim. Altı, burası yaklaşık olarak yüz yirmi metrekare bir dükkan. Üstünü de bir artı bir, iki artı bir karışık olmak suretiyle altı daire çıkar değerli arkadaşlar. Buranın fiyatı gerçekten bir artı bir daire fiyatından daha ucuz. Evet, bir artı bir daire fiyatından daha ucuz. Fiyatını arsamızın alt açıklama kısımlarına yazacağım. Değerli arkadaşlar, bilmeyen izleyenlerimiz alt açıklamaları bilmiyorlar. Alt açıklama dediğimiz videomuzun alt kısmını bizim yazmış olduğumuz ilan başlığını tık tıklayın. İkinci bir açıklama kısmı ikinci defa çıkar. Bakın tekrar videonun altına yazıları tıklayın. İkinci bir açıklama tüm videolarda bu şekilde çıkar. Oraya fiyatını yazacağız. Bazen fiyatlar düşüyor, bazen artıyor. Bunun için her videomda fiyatı belirtemiyorum değerli izleyenlerim.
Uzak yerden geliyoruz, Didim'den geliyoruz, Buharkent'ten geliyoruz. Tabii Denizli'yle, affedersin, deniz arası çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Onun için bu arsanın fiyatını oraya yazacağım. Çok ekonomik bir fiyat. bir artı birden daha ucuz. Evet. Şu anda Aydın mahalleleri içerisinde, Aydın merkez mahalleleri içerisinde en ucuz arsa. Güzel bir doğru yatırım. Evet, akıllı olan, imkanı olan bu arsayı alır değerli arkadaşlar. Burada arsanın yıllık prim fiyatları bire dört, bire on arasında değişiyor. Şaka değil bu. Bak, kimseye de gaza getirip benim para ihtiyacım olmadım tüm videolarda söylüyorum değerli izleyenlerim. Hesabını gelen beni I B A N numaramla kaprosuna atabilir. Haciz, ipotek benzeri hiçbir şey yok. Anında tapu para değerli arkadaşlar. Evet. Fiyatı çok çok ekonomik. Videomuzun alt açıklama kısmına tıklayın ve fiyatını bakın. Evet, burada videomu sonlandırırken güzel bir yatırım için, imarlı arsa için beni takip etmeye devam edin. Aydın emlak piyasasında Aydın borsası bizim elimizde. Net söylüyorum bak, bizim elimizde. Çalışma ucumuz bir ucu bir ucu iki yüz kilometre mesafe arasında imarlı arsa, bağ, bahçe, meyvelik yerler, müstakil evler, köy evleri gibi daire vesaire her şey çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Onun için kanalımızı mutlaka abone olun. Aydın Emlak Borsası'nı bizlerden takip edin. Biz bu fiyatları yazmadan ve söylemeden önce kesinlikle bir gün iki gün mal sahipleri ile pazarlığımızı yapıyoruz. Kardeşim, arkadaşlar, malın fiyatı ucuz olur ise öyle satılır. Ben bunları makul fiyatlara getiriyorum. Ondan sonra emek veriyorum. Benim çekim maliyetlerim çok yüksek. Onun için sizlere bu detaylı bilgiyi verdim. Aydın bölgesinde en makul doğru yatırım yerlere bizlerde bulursunuz. Onun için ne yapmanız gerekiyor? Kanalımızı abone olmanız gerekiyor. Evet, şimdiden anlayışınız için çok teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz, zaman ayırdığınız için de teşekkürlerimi arz ediyorum. Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Ben Yüksel Duymaz. Hoşça kalın değerli izleyenler arkadaşlar. Mutlu kalın, sevgiyle kalın.